Sevgili Akrep Burcu dostum, selamlar. Haziran ayının hangi enerjilerle sizi karşılayacağına, e, Haziran ayını hangi enerjiler eşliğinde ve nasıl gündemlerle yaşayacağınıza bakmak üzere bir enerji okuması, bir farkındalık okuması için karşınızdayım. Kartlar aracılığıyla kolektifteki aklındaki sorulara cevap arayan e, Akrep Burcu dostlarım için en sağlıklı, en açık cevapların gelmesini dileyerek ve talep ederek kartlarınızı oluşturuyorum. Bakalım enerjiler sizin için nasıl aktif olacakmış? Ruh haliniz nasıl olacak? Haziran ayını hangi arketipin enerjisiyle yaşayacaksınız? Bunlara bir bakacağız beraber. Akrep burçlarında bir sessizlik var sanki, bir içe çekilme hali var gibi duruyor. Alandaki enerji şu an öyle akıyor. Peki. Deste enerjisi diyor ki, ne hayaller kurdum, ne umdum, ne buldum diyor. Burada kendini kandırma enerjisi vardır. Bütün gerçeği ve hakikati göz ardı ederek aslında gerçekliği görmeksizin hayal ettiği bir yerden e, olmasını istemek, dilemek ve beklemek vardır. Eylem yoktur burada. Eee... En iyi iş benim işim olsun, en iyi evde ben yaşayayım, en muhteşem ilişkiyi yaşıyor olmayı istiyorum, diliyorum. Böyle hayaller vardır. Fakat burası hayal et dediğimiz yerdeki o etme eylemini, yani harekete geçme eylemini içermez. Aksine hayalperestlik vardır burada. Ee, dolayısıyla ciddi hayal kırıklığı da yaşatır burası. Hem fiziksel anlamda hem de ruhsal anlamda bir yolculuk hali mümkündür ee, sevgili Akrep Burcu dostlar için. Ee, bu içsel yolculuğun sizi buradaki hayalperestliğinizle, gerçekler ve e, istekler arasındaki uçurumlarla yüzleştirdiği bir yolculuk olabileceği gibi, belki iş, güç, kariyer alanı, belki ailesel bir takım konular için bir takım yolculuklar yapmanız gerekebilirmiş. Gerçekten kartları böyle önünüzde karıştırıyorum ama bir meditasyon, iki kendini kabullenme kartı neredeyse her burca çıktı.
Çünkü sistem bize yay dolunayı ile birlikte dedi ki önümüzdeki altı buçuk aylık süreçte kendi içsel gerçekliğini görüp gerçekten orada hakikatinle yüzleşerek şifalandırıp kendini şefkatle kabul edersen bir sonraki yeni altı buçuk yıllık döngü başladığında kendini bugün olduğundan çok daha sağlıklı bir yerde inşa etmiş bulacaksın diyor. Bu konuyla ilgili bu altı buçuk ayda nelerle muhatap olacağız ve bir sonraki altı buçuk yıllık döngüde bizi neler bekliyorla ilgili enerjileri yay dolunayı eril ve dişil tekamül açılımında yaptım ve e, kayıt olarak videosu var. Oradan isterseniz dinleyebilirsiniz. Nedir bu? Kendini kabul etmek ve yüzleşmek. Çok pardon, önce bir enerjilerinize bakayım. Ve akrep burçlarında bir böyle bir kafa karışıklığı mı var? Bir içsel bir duygu mu var? Şeytan kovucu arketipiyle yaşayacakmışsınız. Kendinizi ve başkalarını yıkıcı dürtülerinizden kurtarmak. İşte kendini kabul, kendi içine doğru yolculuk. Bu hayal kırıklıklarıyla aslında nasıl dürtülerle, yıkıcı dürtülerle içinizdeki şeytanla el sıkışmıştınız bugüne kadar. Bununla ilgili bir yüzleşme. Dolayısıyla kendinizi ve sizin etrafınızdaki muhataplarda böyle bir dürtü varsa bunun şifalandırılması için kendi verimli, şefkatli bir kabulle çalışacak bir enerji bu. Fakat eğer bunu e, sağlıksız yerden çalıştırırsanız kendi şeytanlarınızla yüzleşme korkusu yaşarmışsınız Haziran ayında. Oysa bu korku siz yüzleşmedikçe önümüzdeki altı buçuk aylık süreç size sizin kendi içinizdeki korkular, nefs, kibir ve şeytanlarınızla, yani şeytani taraflarınızla sistemin sizi muhataplar aracılığıyla aynalayacağı bir süreç çalıştıracak. Doğa ruhu ne diyor? Nefsini yenerek galip gelen, hür olan, aklı ile geleceği kavrayan bir enerji hakim. Eğer buradaki dürtüleri yüzleşerek, e, aklederek e, ifşalar ve şifalarsan diyor. Sirius diyor ki fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacınız artacakmış Haziran ayında. Annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisinden gelen, oralarda geçmiş travmalarda yatan, koşulsuz sevgiyi almanız gereken yerde onu koşulsuz alamadıysanız şayet o dürtülerle yüzleşeceğiniz, o dolayısıyla da ilişki alanlarında bunlarla yüz yüze kaldığınız bir e, durum olabilirmiş. Burada bereketin de artacağı bir enerji var diyor. Çözüm senin elinde.
Şeytanlarınla yüzleş. Bu durumu, içinde bulunduğun durumu kendini kabul ederek e, çözecek olan sensin. Anahtar da senin elinde, soru da senin elinde, cevap da senin elinde. Dolayısıyla neden hayal kırıklığına e, uğruyorsun? Bunun cevabı da senin elinde diyor. Peki ilk on gün ne olacakmış? Yorgunum, bir süre dinlenmek istiyorum. Büyük bir savaştan çıktım. Şimdi biraz nekaat dönemi. Fakat zannedilmesin ki öldük. Yeniden doğmak için gömüldük der gibi bir yer burası. Malum akrep enerjisi inanılmaz bir değişim, dönüşüm ve şifa çalıştırır zaten. Kendi burcu gereği de. Burada <clears throat> o şifa için bir dinlenme, geri çekilme enerjisi var. Çünkü bugüne kadar ne yaşadıysa yanılsamaların ötesindeki hakikate uyanması gerekiyor. Aynalık prensibiyle bugüne kadar ilişki alanlarında ve düzenlerinde ne olup bittiyse başkalarını suçladıkları, baş, o zehirle başkalarını zehirledikleri ya da kendilerini zehirledikleri ne yaşandıysa orayı şifalandırmak için içsel bir yolculukla kendi içine çekildiği ve dinlendiği, dolayısıyla kendi kendini kabul etme süreci, yani o yanılsamaların ötesinde aslında o aynada gördüğüm benmişim. Karşımdakini suçlarken asıl e, orada iyileşmesi gereken <clears throat> durum bana aynalık ediliyormuş şeklinde bir uyanış yaşama e, var ilk on günde. Çünkü bu en büyük mucize enerjisiyle geliyor. Bu karşınızda gördüğünüz insanları böyle görmüş olabilirsiniz ya da zihninizde canlanan belki de böyle bambaşkaydı. Siz o insanları, size aynalık eden insanları, ilişkileri, durumları sizin zihin enerjinizle suçluyordunuz. Oysa onun ötesinde bir gerçeklik var ki aslında size siz anlatılıyordunuz denilen bir on gün var. Peki ikinci on gün nasıl geçecek Haziran ayında? İş güç çalışarak. Üstelik de bu öyle bir çalışma ki ee, çok fazla işim var, gücüm var. Üstelik de mahir olduğunuz bir şeyde, yani gerçekten işinizin, gücünüzün iyi, paranın, maddiyatın arttığı, yoğunluğunuzun arttığı bir on gün olabilir. Fakat burası biraz da şöyle bir şeydir. Bu kadar çok işim gücüm var. O yüzden ne dinlenmeye vaktim var, ne kendi kendimi kabul edip biraz böyle meditatif bir şekilde <clears throat> olan bitene sağlıklı bir yerden bakıp çözmeye vaktim var dediğimiz bir kaçış da noktasıdır. Yani işe doğru kaçarak e, bu durumdan e, uzaklaşmak gibi, burada yüzleşmeyi yapmamak gibi çalışabilir.
Cinselliğin artacağı ki zaten Akrep Burcu'nun tutkusuyla o cinselliği yaşama hali, ama bunu masumiyetle, yani buradaki bu masumiyet enerjisi artık o tutkunun e, sınırları aşan ve hem kendine hem karşısındakine zarar verecek bağımlılık boyutunda çalışmadığı, daha masum ve daha özde yaşanan bir cinsellikten bahsediyor. Bu sadece cinselliği e, ilişki alanında düşünmeyelim. Yani yaratımın o e, cinsel enerjiyle, rahim enerjisiyle artacağı, Rahman enerjisiyle artacağı ve bunun içinde de saflığın, masumiyetin olacağı bir ikinci on günden bahsetti. Peki ayı nasıl kapatırmışsınız? Adaletle. Fakat bu adalet şöyle bir şeydir. Öncelikle kendi ruh halinizin iniş çıkışlarındaki dengesizliğin temel sebebinin ne olduğunu gördüğünüz, kendinize öncelikle yaptığınız adaletsizlikleri fark ettiğiniz, dolayısıyla da alanlarda, e, ilişki alanlarında kimlere keskinlikle adaletsiz davrandığınızla yüzleşeceğiniz bir son on gün var burada. Zaten sistemin, ilahi adaletin işlediği yerdir burası. Ruh haline hakim ol diyor. İniş çıkışlarına, o ani öfkelerine, ani düşüşlerine dikkat et diyor. Çünkü burada adaletli ve kendini şefkatle kontrol edebildiğin bir yerde, yani zihnen kontrol değil, içsel bir kontrolle atılım yapabileceğin, yepyeni bir noktaya atılım yapabileceğin enerjiler hakim olacak diyor. Peki ben aldım, kabul ettim. Size de şifa olmasını diliyorum.